Bugün kaldığımız yerden, yani Adobe Illustrator derslerimizden devam ediyoruz. En son kavis aracını işlemiştik. Şimdi burada şekillerin olduğu bir araç var. Ee, dikdörtgen aracı, elips aracı, çokgen aracı, yıldız aracı ve çizgi parçası aracı. Aynı şekilde mesela dikdörtgen aracının kısa yolu M, elips aracının kısa yolu L ve çizgi parçası aracının kısa yolu slash. Şimdi dikdörtgen aracına mesela şuna tıklayıp M'ye bastıktan sonra bir dikdörtgen çizebiliriz. Gördüğünüz gibi. L'ye bastığımızda elips çizebiliriz. Çizgi parçası aracı aynı şekilde pardon, şöyle çizebiliriz. Şöyle. Bu şekilde de çizebiliriz. Evet, bunları şöyle aldıktan sonra içinden tıklayıp buradan yapıştırabiliriz. Taşıma işlemini geri alabiliriz şu sağ e, farenin sağ tıkıyla ya. Gruplayıp birleştirip orta değer alabiliriz. Basitleştirebiliriz. Kırpma maskesi oluşturabiliriz. Bileşik yol oluşturabiliriz. Aynı şekilde dönüştürüp düzenleyip seçebiliriz. Kitap daha ekleyebiliriz. Ve dışa aktarma için toplayabiliriz. Ee, seçimi dışa aktarabiliriz. Böyle değişik özellikleri var arkadaşlar. Aynı şekilde bunun da şöyle alalım. Burada da bu şekilde yapıştırma. Ön arkaya mesela şöyle yapalım. Şunu biraz daha küçültelim. Şöyle yapalım. Bunu mesela şöyle yapalım. Yapıştır. Arkaya yapıştır diyelim. Şöyle. Izgarayı gösterelim. Bu şekilde ızgaraları gösteriyor. Izgarayı gizle diyelim aynı şekilde. Şu alttakini silelim. Evet arkadaşlar. Şunu ise kırpma maskesi oluşturabiliriz. Pardon, nesne daha fazla nesne olması lazımmış. Ee, seçme var, düzenleme, kitapta ekleme. Aynı şekilde şuradan rengini değiştirebiliriz. İstediğimiz renk yapabiliriz burayı. Evet. Ee, bu videomuzda bu kadar da arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, kaldığımız yerden, yani Adobe Illustrator derslerinden devam edeceğiz. Araçları tek tek anlatıyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Dedi ilk e, A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.